Zaten bizim yönetim felsefemiz, yönetim programımız altyapı üzerine kuruluydu. Geldiğimiz zaman da bunu çok açık net olarak ifade ettik ve yani bir 3-5 sene bize sabredilmesini özellikle rica ettik. Ancak yani içinde bulunduğumuz şartlar bu programımızı bizim tam anlamıyla uygulamamıza bir ölçüde engel oldu diyebilirim. Bildiğiniz gibi yarışın içerisindeyiz. Yarışın içerisinde de olduğunuz zaman tamamen altyapı oyuncularından kurulu veya kendi altyapınızdan yetiştirmiş olduğunuz oyuncularla hedefe yürümeniz, o gençlerle hedefe yürümeniz pek mümkün olmayabiliyor. Çünkü yapı kırılgan, yaş genç. Ancak biz galiba şunu yavaş yavaş yıkmaya başladık. Bir 20 yaşındaki bir oyuncunun genç olmadığını. Bunu hep söylüyorum. Yani 17 yaşındaki Felix, ne bileyim 17 yaşındaki Esposito işte kendi takımlarında, Avrupa'nın üst düzey takımlarında ilk 11'de forma giyiyorsa o genç oyuncu kavramı artık 16-17'lere çekildi. İşte herhalde sizlerin de malumu işte genç Serkan'ı, yani bu dönem özellikle genç Serkan'ı, Rahim'i ve maçlar ve maç içerisinde de skor müsaade ettiği ölçüde de diğer gençlerimizi de zaten sahaya sürerek tecrübe kazanmaları, aynı zamanda da bu gençlerimizden ileriye dönük olarak maddi anlamda Trabzonspor'un faydalanması bizim en büyük, en önemli hedefimiz. Yani bir futbol takımı futbol dışı işlerle fazla uğraşmamalı. Yani gayrimenkul işine girmemeli, enerji işine girmemeli, denizcilik işine girmemeli, tekstil işine girmemeli. Futbol takımı futbolcu alıp satarken para kazanır. Biz maalesef yıllarca futbolcu alırken ve satarken para kaybetmişiz, para batırmışız. Benim bundan bir hafta önce vurgulamaya çalıştığım şey şuydu. Yani Trabzonspor'un muhasebesi, Trabzonspor Kulübü'nün ekonomisi 3 bilinmeyenli, özellikle bugün itibariyle 4 bilinmeyenli denklem değil. Biz altyapıdan yetiştirmiş olduğumuz futbolcularla para kazanan veya tasarruf yapan bir kulüp haline geldik. Bugün çok net. Yusuf Yazıcı 17 milyon euro artı 2 artı 1 ki yuvarlak 20 milyon euroyla bu ülkenin altyapısından yetişip yurt dışına rekor ücretle satılan ilk ve şu an itibariyle de tek oyuncu.
Bir, bunu bir kere kenara koyalım. Arkasından gelen Abdülkadir Ömür, geçen sene kulüp ismini vermeyeceğim, 23 milyon euro açılışla teklif gelen bir diğer altyapı oyuncumuz. Uğurcan Çakır 20 milyon euro bu sene teklif aldığımız bir diğer oyuncumuz. Şimdi overall'da baktığımız zaman altyapıdan benim sıfır maliyet demeyeceğim çünkü altyapının da bir maliyeti var. Ama altyapıdan yetiştirdiğim oyuncuların piyasa değeri 60-70 milyon euroyu buluyor. Bunun içerisine eğer Serkan'ı, Rahim'i, Parmağı bunları da dahil edersek ki arkadan gelen Kerem Baykuş olsun, Cafer Tosun olsun, Safa Kınalı diyelim çünkü Safa çok alınmış. Bütün takımın ismini saydım başkanım, benim ismimi saymadın diye. İşte bir kulübün değerleri bunlardır. Bunları yetiştirip, bunları oynatıp, bunlardan verim aldıktan sonra bunları pazarladığınız zaman para kazanırsınız. Ama oynatmadığınız bir oyuncuya, oynatamadığınız bir oyuncuya 3 milyon bonservis, 2,5 milyon maaş verdiğiniz zaman da çok net para kaybedersiniz. Burada ben kimseyi eleştirmiyorum. Trabzonspor Kulübü'nün 2 sene ve daha önceki sürecini eleştiriyorum. 30-32 yaşındaki bir stopere bir yıllığına kiralık olarak 2,3 milyon euro para ödemiş bir kulübüz biz. O stoper de bugün Kıbrıs Rum kesiminde 150 bin euroya oynuyor. Biz paraları böyle batırdık. Eğer bu girdabın içerisinden çıkacaksak da bu şekilde çıkacağız. Hocamız 40 yaşında, Trabzonspor altyapısından. O konuda da bir takım eleştiriler oldu. Böyle bir yapıyı, böyle bir genç hocaya, 40 yaş ne zamandan beri genç oldu ki? Eğer 40 yaşındaki Hüseyin Türkmen genç hocaysa, 20 yaşındaki Serkan genç oyuncuysa, ben de 63 yaşında çok genç bir başkanım ki bunu söylersem herhalde hepiniz gülersiniz. Yani bütün ülke güler daha doğrusu. Trabzonspor Kulübü'nün hem felsefesi, hem planı, hem de programı bu yönetim bazında düşündüğümüz zaman sizin de söylediğiniz gibi altyapıdan oyuncu yetiştirip, yararlanıp ve pazarlamak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yabancı yardımcı hoca Hüseyin Hoca'nın talebi. Dolayısıyla Hüseyin Hoca'ya da yardımcılık yapacak yabancı hocanın da kariyerli bir hoca olması lazım. Yani oraya boşluk doldurmak için veya görüntü vermek için birisi getirilmiyor.
Ama henüz imzalar atılmadığı için isim üzerinde herhangi bir şey söylemeyelim. Formatı hocaların kendileri belirleyecekler. Takımın teknik patronu açık, net. Zaten Sayın Ünal Karaman'ın ayrılmasının üzerinden 24 saat geçmişti veya geçmemişti. Bağlandığım kanalda takımın teknik direktörünün kim olacağı sorulduğu zaman ki bir sürü spekülasyon vardı. Biz altyapıdan yetiştirdiklerimizle yolumuza devam eden bir kulübüz. Altyapıdan gelen ve birinci yardımcı hoca konumunda olan Hüseyin Cimşir'le yolumuza devam edeceğimizi söyledik. Dolayısıyla patron Hüseyin Cimşir'dir. Nasıl bir formatta çalışacaklarını yani 3 aşağı 5 yukarı tabii ki ben biliyorum ama o formatı da belirleyecek olan ve uygulayacak olan hocanın kendisi ve gelecek olan yardımcı hocadır. Formatın ne olduğu o kadar önemli değil, ne kadar verimli olacağı çok önemli. Ama gelecek olan hocanın hem altyapı konusunda, hem scouting, hem teknik konuda birikimli olması bizim kriterlerimizden birisiydi, en önemlisiydi daha doğrusu. Bir de tabii yani an itibariyle 11 yabancı futbolcu olduğunu da düşünürsek yani bir yabancı yardımcı teknik direktörün de hiç de fena bir fikir olmadığı çok net olarak görünür. Bizde yerleşik bir sistem vardı. Yabancı antrenör gelir, altına Türk hoca verirdik yardımcı olarak. Bazen, o da her zaman değil. Şimdi biz bunu Trabzonspor olarak tersine çevirdik. Herhalde benim bildiğim kadarıyla da eğer kondisyonerleri falan bu kapsamın dışında tutarsak birinci yardımcı hoca konumunda bir Türk hocaya birinci yardımcı konumunda herhalde ilk uygulama gibi Süper Lig'de, eğer yanılmıyorsam, yanılıyor da olabilirim.